Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere internet üzerinde nasıl 260 dolar kazandığımı göstereceğim. Bu videoda şunları göreceksiniz. 1000 dolar sadece 2 ayda nasıl 3400 dolar yapılır? Canlı olarak birkaç dakika içerisinde 260 dolar kazandığımı göreceksiniz. Para kazanmak için kullandığım ve sizin de kullanacağınız yöntem. Şunu sorabilirsiniz, tüm bunlar nasıl oluyor? Online yatırım için özel bir strateji ile, daha spesifik olarak ikili opsiyonlara yatırım yaparak. Kullanımı oldukça kolaydır ve herhangi bir tecrübe olmaksızın herkes bunu yapabilir. Peki ikili opsiyon yatırımı nedir? İkili opsiyon yatırımı hisse senetlerinin, varlıkların, endekslerin ve dövizlerin yükselmesi veya düşmesini tahmin etmektir. Yatırımlar otomatik olarak 5 ila 30 dakika sonrasında kapanır. Bu kısa sürecin ardından ya kaybedersiniz ya da mükemmel bir getiri oranı ile %70 ila %90 arasında kazanırsınız. Yöntem şu, oldukça basit. M5 grafik stratejisini kullanarak piyasa eğilimlerini tahmin edeceğiz. Aşağıda grafiklerde piyasa eğilimlerinin neye benzediğini görebilirsiniz. Yani 3 farklı ürünümüz var. Yukarı eğilim, aşağı eğilim ve nötr eğilim. Kullandığım yatırım stratejisi birçok profesyonel yatırımcı tarafından sıklıkla kullanılan ve etkinliğiyle bilinen eğilimleri takip etmeye dayanıyor. Esasen bir varlık, bankalar ve yatırım fonları gibi finansal piyasaları domine eden büyük kuruluşlarca yukarı veya aşağı yönde çekildiğinde çıkar veya düşer. Bu yöntemin temel prensibi yalnızca şunun farkına varmaktır. Eğer belirgin bir değerin son geçmişi sabit bir artış gösteriyorsa, artışın yakın gelecekte devam etme ihtimali bunun aksine dönüşmesinden çok daha yüksektir. Dolayısıyla yükselişe yatırım yapmalısınız. Şüphesiz ki aynı mantık düşüşler için de geçerlidir. Bir grafikteki eğilimin farkına varmak oldukça basittir. Ancak kullanılan grafiğin türüne dikkat edin. Esasen bu yöntem M5 yani 5 dakikalık zaman dilimine sahip grafiklerde kullanılır. Tespit edebileceğimiz eğilimler şunlardır. Yukarı eğilim, aşağı eğilim ve nötr eğilim. Pekala, AnyOption web sitesine giriş yapıyorum. Giriş yapmadan önce burada bulabileceğiniz dil seçeneklerini görmenizi isterim.
İngilizce, Türkçe, İspanyolca, Arapça, Almanca, Rusça, Fransızca, Çince ve Korece. Yatırıma başlamak için kullanıcı adımı ve şifremi giriyorum. Hesap bakiyem ise 3362 dolar. Ve şimdi de yatırım platformuna opsiyon yatırımına gireceğim. Burada aşağı eğilimin başlangıcını gösteren 4 farklı varlık mevcut. Euro dolar, DAX, Euro Japon yeni ve petrol. DAX ile başlayacağım. Bir aşağı eğilim görüyorum. Bu yüzden burada 100 dolarlık bir yatırım yapacağım. İşlem yapa tıklıyorum. Bu DAX içindi. Şimdi Euro dolar için 150 dolar yatırıyorum ve işlemin sonuçlanmasını bekliyorum. Almak istediğim bir diğer pozisyon ise petrol. Bunun için 150 dolar ve dolar Japon yeni için de 100 dolar yatırıyorum. Şu an için açık pozisyonlarım petrol, DAX, Euro dolar ve dolar Japon yeni. Aşağı eğilimin bitiş süresine kadar devam edeceğini umuyorum. Girmiş olduğum eğilimin doğru eğilim olduğunu görmem için 45 dakikam daha var. Kar çizgisini açabilir ve şu an bunun aşağı eğilimde olduğunu ve zararda olduğumu görebilirim. Ama aldığım pozisyonların saatin sonunda karda olup olmadığını bekleyip göreceğim. Artık öncekinden daha belirgin bir eğilimi görebilirsiniz. Ve aldığım pozisyonlarda bana daha fazla güven verecek şekilde aşağı gidiyor. Ben de bu eğilimi sürdürüyorum. Eğer bitiş süresinde tüm 4 varlığın kârda olduğunu, yani giriş noktasından aşağıda olduğunu görürsem, yaklaşık 1 saat içerisindeki karımız hiç de fena olmayacak. Bir diğer bitiş süresine de 25 dakika var. Şu anda kar almak isteyip istemediğimi soran bir mesaj aldım. Bu da şu anlama geliyor ki eğer pozisyonlarımın birinden çıkmak istersem belirli bir getiriyi garantileyeceğim. Örneğin DAX üzerinde 100 dolar yatırım yaptım ve 170 dolar geri alabilirim. Ancak 30 dolar bir primle bu karı hemen alabilirim ve esas karım 40 dolar olur. Ama gerçekten yapacağım şey şu. Bu tercihi petrolde kullanacağım ve eğilimin terse dönebileceği grafiğe göre 45 dolar bir prim ödüyorum.
Böylece esasen tüm pozisyonlarımdan petrol satıyorum çünkü kazancımdan emin olmak istemekteyim. Yapacağım şey DAX, dolar Japon yeni ve Euro dolar üzerinde 3 açık pozisyon bırakmak. Satın ala tıklayacağım ve 105 dolar eksi prim içinde 45 dolar ödeyerek 60 dolar garanti bir kazanç elde etmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi petrol pozisyonu artık mevcut değil. Şimdi hesabıma gideceğim. Bugün için size sonuçlanmış opsiyonlarımı göstermek istiyorum. Böylece buradan petrol üzerinde sonuçlanan pozisyonumuzu görebilirsiniz. Prim dahil 195 dolar getirimiz var ve karımız 60 dolar. Şimdi açık pozisyonlarımızın nasıl olduğuna bakmak için yatırım platformuna geri dönelim. Bitişe 9 dakika daha var. Bu da şu anlama geliyor ki 4 dakikadan kısa bir sürede opsiyon bitiş süresine ulaşana kadar aldığım pozisyonların kârda olduğunu ve halen aşağı eğilimde olduğunu görebilirsiniz. Şimdi DAX'a çevirelim. Burada açık olan 3 pozisyonum DAX, Euro dolar ve dolar Japon yeni görülüyor. Petrol üzerinde kar al opsiyonunu kullanmanın doğru karar olduğunu görebilirsiniz. Çünkü aşağı eğilim sürmekte. Eğer aşağı eğilim içinde bulunduğumuz saatin sonuna kadar devam ederse güzel bir kar elde edeceğim. Pekala. Şimdi bitiş süresine 1 dakikadan daha az bir süre var ve gördüğünüz gibi eğilim dolar Japon yeni, DAX, Euro dolar ve ayrıca çıkmış olduğum pozisyon olan petrol üzerinde devam ediyor. Ve bitiş bekleniyor da gördüğünüz gibi bitişe 5 dakika daha var. Bu 5 dakikanın ardından gerçek kazancımızın ne kadar olduğunu göreceksiniz. 1 dakikadan daha az bir sürede eğilim bize daha fazla fayda sağlayacak yöne gitti. Bu oldukça açık. Sert bir aşağı yönelim ve görünüşe göre açık 3 pozisyonumuzun hepsi kârda kapatacak. Burada 1 saatten az bir sürede sağlayacağım getiri ise oldukça tatmin edici. 20 saniyeden az bir süre kaldı. Kazancımızın nasıl şekilleneceğini bekleyip göreceğim. DAX'taki bitiş 7555.22. Burada 70 dolar kar alacağım. Halen Euro dolar ve Euro Japon yenini bekliyorum. İşte oldu. Hesaba bugünün kapanan yatırımlarına bakalım.
4 pozisyonumun hepsi de karla kapattı ve getirileri 70 dolar, 60 dolar, 105 doların üzeri ve 70 dolar. DAX oldukça iyi bir yatırımdı ve seçtiğim 4 varlığın her birinde bir saatten az bir sürede oldukça yüksek kar elde ettim. Eğilim dostunuzdur. Teşekkürler. Umarım yardımcı olmuştur. Bunu duymayan kalmasın.